O, kaleme aldığı dizelerle duygu dünyasını açtı okurlarına ve ilkin çocuklara armağan etti, kelimeleriyle inşa ettiği dünyaları. Şair ve yazar Mevlana İdris Zengin. İki yıl önce kalp rahatsızlığı nedeniyle tedavi gördüğü hastanede vefat eden Mevlana İdris, ölüm yıl dönümünde özel bir etkinlikle anılıyor. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları, Mevlana İdris'in yazdığı hikayelerden oluşan üç eseri vefatının yıl dönümünde sahneye koydu. Bulut Çocuk Tuz ve Behram Geri Dön adlı hikayeler radyo tiyatrosu olarak Kocaeli'de premier yaptı.
Çocuk edebiyatının zarif kalemi Mevlana İdris Zengin. Onun e, masallarını çocuklarımızla buluşturmak üzere üç eserini tespit ettik şimdilik. Sonrasında bu eserler çoğalacak. Ve e, onun dünyasındaki hayal gücünün çocuklara bu dijital çağdan biraz daha uzaklaştırmak isteyerek e, cümlenin güzelliğini, masalın o hayalinin güzelliğini ön plana çıkartmak adına e, nasıl bir yol izleriz diye e, uzun uzun düşündük ve seyirlik radyo tiyatrosu üzerinde karar kıldık. Bunun şöyle bir özelliği var, denenmiş bir şey değil. Yani radyo tiyatrosu bizim çocukluğumuzda çok önemsediğimiz bir şeydi. Biz e, o lezzetten geliyoruz, o lezzetle büyüdük. E, bu anlamda e, çocuklarımızı bu lezzetle tekrar buluşturmak, o radyonun içinde nasıl bir dünya olduğuna dair bir fikirleri olması adına bunu bir seyirlik oyun haline dönüştürdük. E, tabii ki burada radyo tiyatrosunun te, e, esas e, ilkeleri baz alınarak bu hayal edildi. E, müzisyen arkadaşlarımız canlı e, performanslarını sergileyecekler. Oyuncu arkadaşlarımın masalları, karakterleri yansılayacaklar okuyarak ve efektleri sahnede canlı olarak e, izleyiciyle, çocuklarımızla buluşturacağız.
Görsel ve işitsel bir hafızayla sahnede hayat bulan eserlerin ses ve efektleri anlatım esnasında oluşturulup kaydedildi.
Mevlana İdris'in masalları aslında e, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Kültür Daire Başkanı'nın yaptığı bu güzel oyunlar ve işte radyo tiyatrosunu görüyor. Aslında konuşan bir tarafı var. E, çünkü onun yazdığı masallar Bir fantastik masallar dizgesidir aslında. Radyoda günümüzde artık fantastik bir bölge. Sadece sesin olduğu, çocukların hayal gücüne seslenen, sesle ilerleyen bir şey. Bu açıdan Mevlana'nın masalları aslında uyuşan bir tarafı var. İlk başta belki çocuklar e, tuhaf, ilginç, şaşırtıcı bulacaklardır. Yani belki radyoda oynayanlar bile vardır e, yeni nesil arasında. E, fakat bir tiyatro e, bir görsel efekti de barındırdığı için e, yine sahnede icra edilecek seslerle masallarının canlandırılmasına dayandığı için e, cazip gelecektir. Mevlana İdris'in masalları da aslında bu anlamda e, çocukta hayal duygusunu perçinleyen, geliştiren masallardır. E, Türkiye'de fantastik çocuk edebiyatı türünün öncüsüdür. Çünkü onun masalları e, çocuklara hayal kurdururken bir e, adaya, karşı kıyıya e, bakış sağlarken aynı zamanda e, okuyanı o karşı kıyıya ulaştırıp oradan kendisine bakmasını sağlayan felsefik derinlikte masallar. Anı derinleştiren e, bir masal dizilimi vardır Mevlana İdris. Bu açıdan da Türkiye'de e, ve dünyada çocuk edebiyatında hakikaten öncü bir kalemdir.
Mevlana İdris için İstanbul'da bir anma programı düzenlenecek. Yazarın Eyüp Sultan Mihrişah Valide Sultan Hazinesi'ndeki kabri başında yapılacak duanın ardından anma programı Fatih Kültür Merkezi'nde devam edecek. Kocaeli Şehir Tiyatroları, Seyirlik Radyo Tiyatrosu'nu Mevlana İdris'in anısına yedi Haziran'da İstanbullular için yeniden sahneleyecek.